Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz sevgili elektronik ve elektrik sevenler. Bu videoda elimde görmüş olduğunuz bir bilgisayar güç kaynağını inceleyeceğiz. Bunu bilgisayar dışında nasıl kullanabiliriz? Bundan nasıl istifade edebiliriz? Onları göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi çokça kablosu var. Bu kabloların hangisinden kaç volt elektrik alırız? Bilgisayar güç kaynağımızı, adaptörümüz nasıl çalışır onu göreceğiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Şimdi hadi videoya geçelim. Öncelikle nasıl çalıştırabiliriz? Biraz ondan bahsedeceğim. Şurada arkasında üçlü bir giriş fişimiz var. 230 volt yazıyor. Buna göre bir fişimiz olması gerekiyor. Benim elimde mevcut. Fakat diyelim ki böyle bir fiş elimizde yok. Multimetremi alıyorum ve kısa devre konumunu alıyorum. Şimdi güç kaynağımızın topraklama şase ucu hangisi onu bulacağım. Probumun bir ucunu kasaya değdiriyorum. Metal kasa. Fark etmez artı eksi. Öbür ucuna da fişlere dokunduruyorum. Bir değil, sol taraf değil. Görmüş olduğunuz gibi orta fişte şurada şöyle kaldırırsam biraz orta. Bu orta fişimiz, yani fişin orta tırnağı topraklama ise 2 adet tırnak kalıyor geriye, sağ sol. Faz nötr buraya vererek çalıştırabiliriz. Bunu görmüş olduk böylelikle. Şimdi fişimi takıyorum ve bu adaptörümüz, güç kaynağımız nasıl çalışır onu bakalım. İyice yerleştiriyorum fişi yerine. Adaptörümün fişini şuradaki hali hazırda bulunan elektrik olan fişe bağlıyorum. Biraz kıvılcım çıkması normaldir. İçinde adaptör devresi var. Transformatörler var. Şimdi bunu çalıştırabilmek için şurada kalabalık olan kabloyu gözümüze kestireceğiz. Ötekilerle ilgimiz yok. Şimdilik bir kenarda dursun. Kalabalık olan kablolardan en soldan başlayarak sayarsak sarı olan 12 volt, kırmızılar 5 volt, siyah olanlar şase yani negatif elektrik, eksi, yeşil olan kablo bize lazım.
Yeşil olan kablomuz ile şu eksi kabloyu birbirine temas ettirirsek çalışacaktır. Bunu yapabilmemiz için burada dişi tırnaklar var. Şöyle kısa bir kablo alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tel parçası. Bunu yeşilden gelen ve siyahtan gelen soketin ucuna kısa devre yapıyorum. Siyahımız şaseydi biliyorsunuz. Şöyle şu şekilde. Ses geldi görmüş olduğumuz gibi. Daha doğrusu duyuyoruz. Bu ses adaptörün arkasında pervanesi var. O çalışıyor. Bilenler zaten biliyor bu adaptörün ne işe yaradığını. Bilmeyenler için konuşuyoruz tabii biz. Şimdi bunlara hangi kablo kaç volt verdiğini söz olarak saydık fakat multimetremizi 20 volt DC kademesine getirerek şöyle bir yere yaslıyorum. Bakalım her kabloda ne kadar voltaj geliyor ona bakacağız. Siyah probumu siyah kabloya direkt bağlıyorum. Ortak, siyah kablolar ortak oluyor. Ve sıra ile en baştan başlıyoruz. Hangi kablo kaç volt veriyormuş. Sarı kablonun ucuna dokunduğumuzda 12.2 volt görüyoruz. Sıra kırmızılarda. İki tane kırmızı yan yana. Görmüş olduğumuz gibi kırmızılar 5.12. Burada bir de turuncu var. Oranj. Şu kablo turuncu. Ona bakacağız. Turuncu kablomuz da muhtemelen 3.3 veya 3.7 volt verecek. 3.3 volt verdi. Şu kablolar da renkleri aynı ise aynı voltaj verecektir. Buradan da bakalım. 4 soket var. Şu siyah ortak demiştik. Sarıya dokunduğumuzda 12 volt. Burada bir de kırmızı var. 5 volt. Şurada bir soket var. Bunu bakalım. Tekrar siyah probumu ortak olan siyaha sabit bırakıyorum. Yine sarı burada 12 volt. Prob düşmüş.
Evet. Turuncu kablo var. Burada 3.3. Sarı da 12 volt. Neden bu kadar fazla kablo soket var dersek, zaten bu bilgisayar güç adaptörü bilgisayarın çeşitli yerlerine çeşitli voltajlar verebilmek için öyle fazladan kablolar mevcut. Bu iki kablo da 12 volt. Diğer renkteki kablolara gelecek olursak, şurada mavi kablomuz var. Evet, bu kablo mavi kablo. Siyah probumuz zaten ortak siyahta. Mavi kabloya dokunduğumuz anda eksi 12 volt. Orada 11 gösteriyor fakat eksi 12'ye kadar çıkar. Bu mavi kabloya bazı videolarda izlediğim arkadaşlar güvenip de eksi 12 buradan alıp diğer problardan da voltajı yükselterek akü şarjı yapıyor. Böyle bir şey mümkün değil çünkü bu mavi kablonun akımı çok düşük. Bununla akü şarjı yapamayız. Şöyle farklı bir mor kablo görüyorum şurada. Ona dokundurayım. Mor kablo da 5 voltmuş. Kahverengi kablomuz da 5 volt. Bazı güç kaynaklarında beyaz kablo oluyor. Beyaz kablo olsaydı eksi 5 volt olmuş olacaktı burada. Onu göremiyorum şu anda. Belki yerine farklı kablo koymuş olabilirler. Mavi kablomuz eksi 12 volt demiştik. Şimdi mavi kablomuzu eksi probumuzu sabitlersek şöyle. Öbür kablolardan çeşitli elektrikler alabiliriz. Fakat akım çok zayıf olacaktır. Mavi ile kırmızıyı baz alalım. Görmüş olduğunuz gibi 16.44 gibi bir değer gösteriyor. Mavi ile kırmızı kablomuzda, fakat akımı düşük olacaktır. Bununla bu voltajla kesinlikle akü şarjı olmaz.
Multimetremi kapatıyorum. Biraz da güç kaynağının üzerindeki değerleri bahsedelim. Öncelikle bilgisayar güç kaynağımızın üzerinde bulunan açıklamalar kısmına bir bakalım, etiketine. Görmüş olduğumuz gibi 220 ile 240 volt 4 amper 50 Hz giriş varmış. Bu şekilde bir elektriğe bağlamamız gerekiyormuş. Çıkış ise 300 watt 350 peak noktası, yani tepe noktası en fazla 350 verebilir demek istiyor. Buradan geçecek olursak 3.3 volt ve artı 5 volt 120 watt maksimum güç veriyormuş. 12 volt, birinci 12 volt. Bunda iki tane 12 volt var demek ki. İkinci 12 volt ile 252 watt maksimum güç veriyormuş. Bir alt sıraya geçecek olursak orange yani turuncu 3.3 volt 3.3 18 amper veriyormuş bize turuncu renk kablomuz. Kırmızı renkte olan kablomuz ise 5 volt 12 amper veriyormuş. 5 volt 12 amper. Gelelim sarıya. Sadece sarı olan bütün kablolar 12 volt 8 amper veriyormuş. Birinci 12 volt. Demek ki ikinci bir 12 volt var. O da burada. İkinci 12 volt ise sarı ile üstü siyah kablomuz. Yani ayrı soketli olan şu, gösterecek olursam şurada ayrıyetten soketi var. Sarı üzerinde siyah çizgisi var görmüş olduğunuz gibi. Bu kablo, bu ikisi de yani bu ikisi ikinci 12 volt olmak üzere yüksek amper veriyormuş bize. Normal sarı renklere bakacak olursak sade sarı bunlar. Şu kablolar sade sarı, bunlar 8 ampere kadar veriyormuş bize. Diğer bir hususa geçecek olursak mor kablomuzda 5 volt 2,5 amper veriyormuş ki bu az önce bahsetmiştik, kırmızı kablolar 5 volt veriyor ama 12 amper kırmızı olanlar.
Yani normal şu kırmızılar 12 amper yüksek güç veriyor. Ama şuradaki mor kablomuzu bulacak olursak şurada ikinci kablo mor. Sarının hemen yanında. Bu mor kablomuz sade 2,5 amper veriyormuş ki bu da hızlı şarja uygundur cep telefonları için. Cep telefonu hızlı şarj yapabiliriz bununla. Bir diğer konuya geçecek olursak eksi 12 volt var. O da şuradaki mavi kablomuz. Bunu daha önce söyledik. Bu mavi kablo eksi 12 volt veriyor fakat bunu herhangi bir kablo ile birleştirirsek ister 5 volt ister 12 volt isterse 3,5 voltluk kabloyla herhangi bir renkte birleştirirsek sadece 300 miliamper akım verecektir bu kablo bize. Böylece bütün kabloların ne işe yaramış olduğunu da görmüş olduk. Şimdi bu kablolardan neyi çalıştırabiliriz onu göreceğiz.